Uçak bileti yarın sabah yedi buçuğa. Şiva sana da bilet aldı.
Evet.
Ah kıyamam ya, yutkunuyor yavrum vallahi söylerken de. Nerede bilet?
Burada. Ben yani
Düşündün mü ne yapacaksın?
düşündüm yani burada kalsın diye yalvardım. Çok yalvardım da. Ee, Şiva'nın hiç şeyi yok yani.
Bir izleyelim mi? Neler olmuş?
İzleyelim.
Buyurun.
Şiva. Bak bu yarının bileti. Lütfen.
Evet.
Bak burada kalalım. Her şey daha farklı olacak gerçekten. Bana bir şans ver.
Şans artık yok. Volkan, bunu sen anladın kendin. Ve ben sadece kendim için almadım. Sana da aldım.
Güzelim.
Birlikte gidecek.
Güzelim biliyorum bak bana da almışsın. Sen kendine de almışsın ama bunları yırtalım bak. Gözümde değil. Şunları yırtalım.
Ne demek yırtalım? Ben bunu düşündüm. Son çare bu.
Aşkım bak şunları yırtalım. Bir gıdım gözümde değil gerçekten.
Hayır.
Şurada bak gerçekten şunu söyleyeceğim sana. Ben her şeyi yoluna sokacağım bak.
Ver bana. Bak Volkan, ne yaptık? Her şey yapmak istedik. Olmadı. Nereye kadar? Ne zaman kadar?
Aşkım bir şans ver bana. Bak her, bak her şey
Şans artık bu. Son şans artık bu. Başka şans yok. Ben çok düşündüm çünkü.
sevgilim bak şunu yırt. Gerçekten sana söz veriyorum. Daha her şey daha farklı olacak bak. Her şey daha farklı olacak.
Nasıl farklı olacak?
Bak her şey farklı olacak. Sen güven bana. Yeter ki birlikte olalım.
Volkan artık yoruldu bu e, laflardan. Ben yarın gidecek. İstiyorsan sen de gel.
Aşkım bak böyle yapma gözünü seveyim. Bak lütfen. Şiva.
Gel biletin, kendin karar yap.
Şiva. Bak bir şey söyleyeceğim. Gözünü seveyim. Dur.
Şimdi bu dışarıda içeri girmeden yaptığınız bir tartışma. Neyse en azından programa başlayınca biraz yüzünüz güldü.
Sizi görünce yüzünüz güldü.
Ya hep öyle olsun.
<laughs> İnşallah.
Hep öyle olsun da tabii orada ciddi şeyler söylüyorsun. Şiva da gayet ciddi görünüyor.
Şiva'yı bugün son kez görüyor olabilirim. Ya bu beni gerçekten çok korkutuyor.
Ciddi misin ya?
Çünkü yani Şiva'yı ben bu kadar ilk kez net gördüm. Bu kadar yani kararında kesin gördüm.
O kadar zor ki sizce ne yapsın Volkan? Yani bir taraftan seviyor. Bir taraftan ailesiyle artık iyice işler çığırından çıktı.
Zahide Hanım, Volkan şimdi benim aileyle de konuşamıyor.
Söyle kuzum.
Ben e, şey yapıyorum, anlatıyorum.
Hmm.
Biz sekiz ay oldu artık.
Hiç bir tek adım atmadı İngilizce öğre- öğrenmek için. Kendi baştan karar yaptı ve gitmeyecek ve sonra anne hepsi bahane oldu benim için. Artık
Sen Volkan'ın seni gerçekten sevdiğine inanmıyor musun?
inanıyorum, seviyorum ama gitmek gitmek için bir şey yapmadı.
Ya Şiva bak. Biz en başta öyle bir şey konuşmadık ama Şiva.
Konuştuk, karar yaptık. Sen anne sonra karar değişti.
En başta öyle bir şey, tamam orada da yaşasaydık ben öğrenirdim ama buradayken nasıl öğrenebilirim? Bak gerçekten şunu söylüyorum bak, herkes bize savaş açmış. Ben hani seni seviyorum. Senin için her şeyi yapmaya da hazırım.
Yap o zaman.
Bak burada herkes bize savaş açmış. Ailem bile karşımda. Ben herkesin karşısında duruyorum senin için. Allah aşkına bak, Allah aşkına dur. Yanımda dur. Ben herkesin karşısında dururum zaten. Ama böyle kesip atıp böyle gitmek de olacak iş değil bu.
Yok artık.
Bu bir çözüm de değil.
Çözüm hepsi bitti.
Şiva, bizim için e, çok önemli bir ay başlıyor. Ramazan ayı bizim için on bir aydan daha değerlidir. Bu gece ilk defa sahura kalkılacak Şiva. Ve bilmiyorum hani dualarımızın içinde sen de olacaksın ama belki de sana Ramazan e, hayırlı gelir. Ne diyeyim? Bu arada şimdiden hayırlı sahurlar diliyorum. Bu akşam Allah'ın izniyle ilk sahurumuza kalkacağız. Yarın ilk oruç, ilk niyet. Bütün dualar sizinle olsun, bizimle olsun. Rabbim bu zamanları da görmeyi nasip etti, şükürler olsun. Güzel, hayırlı, e, bol bereketli bir Ramazan olsun hepimize. Allah tutmayı da nasip etsin inşallah sonuna kadar. Sağlık, sıhhat, afiyet versin hepinize. İnşallah size de hayır getirir, ne diyeyim.
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım o zaman buyurun mutfağa geçiyoruz.
Mutfak bahane.
Alışveriş yapıldı, geldiniz. Ne yemekler yapacaksın Şiva Hanımcığım?
Ee, lahmacun.
Ne diyorsun?
Evet. <laughs>
Lahmacun. Hamurlu mu?
Evet.
Hamurunu açacaksın.
Evet.
Vallahi çok fena alıştı benim kuzum.
Ee, sonra elmalı üzümlü cookie.
Başka? Elmalı, üzümlü cookie ve
Üzümlü. Ee, mercimek köfte.
ve mercimek köfte.
Ve dün size söyledi, bugün ekstra hazır yufkayla baklava yapacak.
Ha. Hani o kadar baklavama laf ettiniz diyorsun. Öyle olmaz, böyle olur.
Evet.
Şiva'ya bak, görüyor musunuz? O zaman başladı süreniz. Hadi buyurun.
Tamam.
Hı.
Ben yeşil mercimek köftesi yapacağım.
Oo.
Evet.
Hı.
Ya o kadar şeyim ki yani karmaşık yok.
Sen uyuyabildin mi gece?
Ya Şiva bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey yapamıyorum. Bir bakar mısın hayatım?
Hayır, yemek.
Bir bakar mısın?
Neden böyle yapıyorsun?
Bir dur.
Tamam. Tamam bırak.
Tamam şunu bir bırak. Aşkım bak gözünü seveyim. Bir bana bak. Lütfen.
Neden böyle yap? Tamam.
Ben gidemiyorum. Bak Bak buraya ne güzel alışmışsın. Burada neler yapıyorsun. Gözünü seveyim bak. Aşkım bir dinlesen.
Evet, çok güzel bir hayat yaptık birlikte. Çok güzel, mutlu. Şimdi yuva var bizde. Her şey harika.
Ya sen niye anlamıyorsun aşkım? Ben sensiz yapamam diyorum ya.
Tamam, şimdi konuşmak istemiyorum.
Şiva. Güzelim bak. Bir bana bakar mısın? Bir dur tamam.
Yapamazsan gel.
Aşkım orada nasıl yapayım? Kurulu düzenim var burada. Sen niye anlamıyorsun?
Nerede düzen?
Görmüyor musun kurulu düzenimi?
Tamam o zaman.
Sen benden daha iyi biliyorsun.
Sen karar yap kendin için.
Aşkım bak ben seni bir gün görmeyince özlüyorum. Ben orada nasıl yapacağız biz? Nasıl konuşacağız?
Tamam, sen için düzen olabilir, ben için yok.
Nasıl yok? Burada o kadar zaman geçirdik ya. Neredeyse bir yılı geçecek. Bak burada ne kadar şey öğrendim. Burada yemek yapıyorsun, şey yapıyorsun. Alıştın o kadar ya.
Sen kalbin acıyor, benim de acıyor Volkan. O kadar şey yaptım.
Aşkım.
Lütfen böyle yapma bana. Tamam?
Aşkım bir dinle. Bak o kadar bak. Çaresizim, anlamıyor musun ya? Yalvarıyorum sana, daha ne yapayım ya? Çaresizim diyorum ya.
Çaresiz değilsin. Biz karar yaptık önce. Yeni nişan yaptık, karar yaptık, gideceğiz buradan. Sen bunu biliyordu ama sen anne sonra seni ikna yaptı kalmak için. Sonra ben kalmak yapacaktı, olmadı. Artık olmuyor.
Nasıl olmuyor? Değişen bir şey yok ki. Sen beni seviyorsun, ben seni seviyorum.
Sadece sevmek olmuyor Volkan.
Ne, ne değişti hayatımızda? Nasıl olmuyor?
Burada olmuyor, sen aile yapmıyor.
Ya aile maile hiçbir şey önemli değil. Bak biz birlikteyiz ya, bu önemli olan ya. Ayaklarına mı kapanayım? Ne istiyorsun? Ben anlamadım ki. Gözünü seveyim ya. Ya bir şans ver diyorum ya.
Sevgi yetmiyor Volkan.
Nasıl yetmiyor ya?
Yetmiyor. Yetseydi bir şey yapacaktı. Ne yapabildik? Hiçbir şey.
Aşkım. Lütfen diyorum bak, yalvarıyorum sana ya. Ne yapayım? Na- ne istiyorsun? Yapayım.
Ben de bırakmak istemiyorum ama sana her şeyi söyledi Volkan.
Ayaklarına mı kapanayım? Ne istiyorsun?
Bunlar tekrar yapmak istemiyorum. Lütfen.
Ya her şey benim için kolay mı zannediyorsun? Ki beni bak sen
Tamam, şimdi sakin ol. Önce yemek yapalım. Tamam.
gitmeyeceksin değil mi?
Sonra konuşacak.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.